Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste hangi soruya aslında biz ulaşmıştık? Doğru enerji fonksiyonunu biz nasıl seçeriz? Aslında en önemli soru burada bu. O yüzden bakın bu olayı anlayabilmeniz için aslında sizin için bir görselleştirme yapacağım ben. <clears throat> Şu kalemimi de aktif edeyim. Şimdi bakın şöyle geliyorum. Öncelikle bir örnekle başlayalım burada. Şimdi bakın bize bir sistem verilmiş olsun. Şöyle bir x dot eşittir a çarpı x gibi. Şimdi bakın bize bu sistem verildiğinde bakın a bir sabit, x bizim değişkenimiz, state dediğimiz ya da durum dediğimiz bir sistem modeli. Ve bizden şu bekleniyor. Kararlı mı? Kararsız mı? Buna karar vermemiz beklensin. Şimdi bakın bu sisteme ben baktığımda direkt enerji fonksiyonunu aslında tahmin edebilir miyim? Aslında edemem arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Bakın bunu biraz daha açıklayacağım size. Bunu her seferinde bakın söylüyorum. O da şundan dolayı bakın biz enerji fonksiyonlarını direkt göremeyebiliriz. Çünkü bakın F eşittir ma ifadesinde aslında m çarpı x dot dot gibi bir ifade bulmuştu Newton. <clears throat> Ancak ben biliyorum ki bir kütle şu şekilde hareket ettiğinde bunun aslında enerjisi yani V'si ne oluyor biliyor musunuz? 1 bölü 2 m x dot'ın karesi oluyor. Bakın ben burada herhangi bir fonksiyon seçiminde x dot dot var ya burada. Bu x dot dot'ı aslında neyle ilişkilendiriyorum? Bakın dikkat edin direkt x dot dot eşittir f bölü m şeklinde aslında yazıyorum. Bakın burada benim x dot'ım var. Burada x dot dot'ım var. Derecesi aslında şu anda benim için önemli değil. Yeter ki ben onun dinamiğini bileyim. Bakın bana verilen dinamik bu olduğu için x dot dot'ta f bölü m yazıyorum. Gördünüz mü? Ve burada bakın x yok, x dot da yok. Ama ben bu sistemin 1 bölü 2 mx dot'ın karesiyle aslında oranlı olduğunu, bu sistemin içerisinde gerçekten böyle bir enerji fonksiyonu olduğunu biliyorum. Peki ben bu fonksiyondan bunu anlayabiliyor muyum? Bakın anlayamıyorum arkadaşlar. O yüzden bakın İlk ne yapıyoruz? Diyoruz ki ya tamam biz bunun gerçekten enerji fonksiyonunu bilemeyebiliriz. Evet fizikte biz görebiliyoruz bunu ama her sistem bu şekilde olmak zorunda değil. Sistemler çok karmaşık da olabilir arkadaşlar. O yüzden ben diyorum ki burada enerji fonksiyonu için gidiyorum diyorum ki V eşittir 1 bölü 2 x kare olsun diyorum. Bakın buradaki 1 bölü 2 aslında bunun türevini aldığımda x'in üzerindeki değer gitsin diye yazıyorum aslında. Başka bir amacım yok yani. Buraya 1 bölü 4 de yazarsınız. Hiçbir şey yazmayabilirsiniz. 5, 6, 7 herhangi bir değer de koyabilirsiniz. Burada önemli olan şey ne? Biz enerji fonksiyonunu eğer yazacaksak bir sistemde ve bunu minimize edeceksek bu hep pozitif olmalı arkadaşlar. Hiçbir zaman için negatif olmamalı bu değer. <clears throat> Ve ben burada diyorum ki bak benim ilk koşulum ne? Bir kere abi V hep sıfırdan büyük olacak. Neydi? T ve X isterse sonsuza gitsin. Ama bu V hep ama hep pozitif olacak. Sonra da diyorum ki ben bu sistemde bakın türev alındığında şimdi bakın V'nin dot'ı burada aslında ne biliyor musunuz? 1 bölü 2 çarpı 2 buraya geliyor. X aynı kalıyor. Bir de kendisinin türevini alıyorum. Yani aslında benim burada ulaştığım ifade V dot'ta x çarpı x dot oluyor. Şimdi bakın dikkat edin. Enerjinin türevini ben aldığımda aslında burada d dt yaptım ya da dv dt yaptığımda, yani enerjinin zamana göre ifadesini ben burada türevini alınmış şekilde bulduğumda x ve x dot ifadesi geliyor. Bakın artık dinamik bir şekilde bu enerji fonksiyonunun içine giriyor. Çünkü bakın bu zamana bağlıysa bakın v dot da zamana bağlı ve bunun türevine de bağlı. Türevine bağlı olduğu için bakın ben buradaki bu ax'i artık bunun yerine koyabiliyorum arkadaşlar. O yüzden ben buraya geldiğimde son etapta v dot eşittir a çarpı x çarpı x diyorum ve burada da a çarpı x kare ifadesini bulabiliyorum arkadaşlar. Şimdi kararlılık için artık bir eşleştirme yapabiliriz burada. Gerçekten bir koşul koyabiliriz. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben burada iki tarafa bakıyorum. Artık burada hep ne arayacağım ben? Bir kere onu da şöyle gideyim siyahla yazayım. Burada benim istediğim şey ne? Bu eleman sıfırdan küçük olacak ya da sıfıra eşit olacak arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben bunu nasıl sağlayabilirim? Bir kere bakın. Bu kısım hep nedir? Pozitiftir değil mi? Karesel olduğu için. Zaten bu kısım pozitifse o zaman bakın bizim sadece A'nın durumuna bakmamız burada yeterli. Ben bu sistemde mesela ya da herhangi bir sistemin gerçekten kararlılığını araştırıyorsanız arkadaşlar bakın hep biz ne yaparız biliyor musunuz? Böyle karesel ifadeler ararız ya da birbirini götürecek terimler ararız. Yani sallıyorum burada x, x dot var, bir de yanında işte x küp olsaydı mesela burada gerçekten türevinde bizim <clears throat> verdiğimiz sistemin mesela x küpü götürecek bir terim olsaydı aslında burada biz bunu yine kullanabilirdik arkadaşlar. Ama bakın ben hep burada ne arıyorum? Bir pozitifliği sağlayacak şeyler. Yani ben x karenin hep pozitif olduğunu biliyorsam ya da x'in hep pozitif olduğunu biliyorsam gerçek hayatta ben bu sistemi o şekilde değerlendirebilirim yine. Ama matematiksel olarak bu eğer hep pozitifse a'nın hep burada ne olması lazım? Ya sıfır olması lazım ya da negatif değerde olması lazım. Bu koşulu sağlayabilmek için. O yüzden bakın ben artık ne diyebiliyorum burada? Şöyle geliyorum. Eğer diyorum a Sıfırdan küçükse artık ben bu sisteme kararlı diyebiliyorum. Eğer A sıfırdan büyükse kararsız diyebiliyorum. Eğer A sıfıra eşitse ne diyebiliyorum? Dinamik yok diyebiliyorum. Çünkü bakın V dot zaten değişmiyor arkadaşlar. V dot'ın içindeki ifade ne oluyor? Sıfır oluyor. Sıfır olduğu için zaten sisteme dayalı aslında bir değişim olmuyor. Ya da bakın X dot'ta zaten bir değişim olmuyor burada. Şimdi bakın biz burada bu işlemi yaptığımızda aslında neyi görüyoruz biliyor musunuz? X dot eşittir AX dediğimizde bu A'nın aslında her şeyi belirlediğini görüyoruz. Yani aslında X ve X kare de aslında bunu belirliyor ama bizim elimizde olan sistemde bakın X dot'ın içerisinde biz artık sonsuz tane farklı sistem modeli yazabiliriz bu parametreye göre. Çünkü A sonsuz tane değer alabilir burada. Eksi veya artı hiç fark etmez arkadaşlar. Ama biz bu A'yı nasıl seçeceğiz? Bu A zaten arkadaşlar bize doğadan geliyor ya da sizin sistem modelinizden geliyor. O zaman benim ne yapmam lazım? <clears throat> Benim bu enerji fonksiyonunu seçtiğimde bakın V'nin 1 bölü 2 x kare dedim ya burada. Bakın bu enerji fonksiyonu seçtiğimde bunun kararlı olduğunu gösterdim ya. Benim ne yapmam gerekiyor? Bu ifadeye göre aslında bu A'yı sınırlamam gerekiyor. Niye biliyor musunuz? Bakın bunlar benim birinci kadememdi. İkinci kademede ben şöyle bir işlem yapsaydım bakın. Ben gidip bu V'yi 1 bölü 4 çarpı x üzeri 4 seçseydim ve bunun türevini alsaydım. Bakın 1 bölü 4 çarpı 4 çarpı bunun türevi x küp çarpı x dot oluyordu. Ben şimdi burada bunu yazdığımda bu 4'ler gidiyor. X dot'ın yerine de gidip burada ben neyi koyabilirim? Bakın x üzeri 4 ax'i koyduğumda çarpı a ifadesini ben buraya koyabilirim. Bakın x üzeri 4 yine burada ne yapıyor? Karesel bir ifade veriyor. A yine aslında bu durumları sağlıyor mu? Evet sağlıyor. O zaman ben 1 bölü 4 x4 ile aslında bunu yazdığımda bu sistemde ne değişiyor? Aslında arkadaşlar bu sistemde hiçbir şey değişmiyor. Ancak siz buraya doğru bir enerji fonksiyonu koymazsanız ya da atıyorum mesela sallıyorum ben V'yi burada şöyle işte 1 bölü 3 çarpı sallıyorum x kare artı 1 bölü 2 sallıyorum burada x diye bir değer seçseydim burada. Ben bu işlemi yine yapamayacaktım. Bakın şunu görüyor musunuz? Şu ifadenin içerisinde ben sistemin modelini araştırmak istediğimde gerçekten ne yapıyorum? Şuradaki negatiflik değerine ulaştırdığı için bunu zaten seçemiyorum. Ancak şurası x kare olsaydı. O zaman ne yapacaktık? Bakın 1 bölü 2 x kare yine pozitif. Ben bunun yine türevini alayım. Bakın üçüncü bir koşul daha yaratıyorum burada. Şöyle. Ax kare olsaydı yukarıdaki ifade ne olacaktı? V'nin dot'ında bu sefer 1 bölü 2'ler gidecekti zaten. X çarpı x dot olacaktı yine. Aynı şekilde bakın bu sefer ne olacaktı? A çarpı x küp olacaktı arkadaşlar. Şimdi bakın böyle bir dinamik olamaz demeyin. Kesinlikle var. Zaten nonlinear ifadeler buradan geliyor arkadaşlar. Ben şimdi bakın a x küpün içerisinde bunun gerçekten artık Dinamik response'ında ya da sallıyorum aslında doğrusunu şöyle söyleyeyim size. Ben burada gerçekten bir kararlılık kontrolü artık yapabilir miyim? Yapamam arkadaşlar. Çünkü x küp negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Karesini almamı söylüyorum ve a'nın kesinlikle ve kesinlikle x'e bağlı bir denklemle ifade edilmesi gerekiyor ki kararlılığını ben açıklayabileyim arkadaşlar. O yüzden bakın bu V'nin aslında seçimi çok önemli. Ama biz ilk etapta ne yapacağız biliyor musunuz? Doğru V'yi seçmek için aslında ilk gideceğiz. Lineer sistemleri araştıracağız. Aşama 3 olarak. Yani bakın az önce anlatmak istediğim şey tamamen neydi? Bak abi biz bir sistem gerçekten oluşturduğumuzda onun gerçek enerji fonksiyonunu bilmiyoruz. Her zaman bilemeyiz ama matematikle biz bunu nasıl gerçekten süpres edebiliriz? Yani matematikle aslında gerçekten bundan nasıl kurtuluruz? Bunun için çalışıyoruz. O yüzden ben diyorum ki ya tamam bunu yapıyoruz. O zaman gidelim ilk lineerde yapalım diyorum ben. Lineerde gerçekten bir kural yazabilir miyiz? Lineer kararlılık diyorum. Buna dair bir kural bulabilir miyim ben? O yüzden bakın buraya geldiğimde aşama 4 diyorum artık. Aşama 4'te özellikle bakın artık tek boyutlu değil çok boyuta gidelim. Lineer bir sistemde. Bakın biz o zaman ne yazabiliriz? X dot eşittir a çarpı x ifadesini buraya koyabiliriz. Ve bu ifadenin bakın sonucu n çarpı 1'lik bir vektör olur. Burası n çarpı 1 olur. Burası n çarpı n olur. N de burada bir sayı 2'ye 2, 3'e 3 hiç fark etmez. Ve bunun sonucu ben n çarpı 1'lik aslında bir vektör elde ederim x dot'ın içerisinde. Şimdi bakın bu aşamaya ben geldiğimde artık ben bu sistemin enerji fonksiyonunu bilmiyorsam ne yapabilirim biliyor musunuz? Ben burada x dot'ı eğer almışsam gidip bunu matrissel bir formda yazdığım için demek ki benim enerjiyi de aslında matris formunda vermem gerekir burada. O yüzden diyorum ki V, ben bunun tamam mı karesel bir formda nasıl toplayabilirim? X kareli formda. Ben gideyim burada bir transpozunu alayım x'in ve bu x'i transpozuyla çarpayım. O yüzden bakın bu değerler bana ne verir biliyor musunuz? x1'in karesini, x2'nin karesini, nokta nokta nokta. Çünkü bakın burası transpoz olduğu için 1 çarpı n olur. Burası n çarpı 1 olur. Ve bunların toplamı da aslında skalar bir değer verir bana. Ki enerji de zaten budur. Bir sistemde skalar olması gerekir. Vektörel olamaz enerji. Ancak bu bana yetmiyor. Neden biliyor musunuz? Bunların ben katsayısını bilmiyorum burada. Xt çarpı x'in içerisinde hepsinin katsayısı bakın 1. Hani biz diyorduk ya 1 bölü 2, 1 bölü 3 yazabiliriz. Kare, küplü bir şeyler yazabiliriz. Hep aslında bunu anlatıyorduk. O yüzden bakın matematiksel olarak demek ki benim buraya benim ne eklemem gerekiyor? V'nin içine aslında ben bir tane matris koysam buraya. P çarpı x desem ve bu P şöyle bir sallıyorum matris olsa. P1, P2 nokta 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 diye.
Ben o zaman buradaki enerjilerin hepsinin aslında formlarını çıkarmış olur muyum? Olurum. Ve hatta ve hatta ileri gidiyorum bakın burada. Ben P1, P2, P3 yazarsam eğer buraya, burada ne olur biliyor musunuz? P1 çarpı x1'in karesi. P2 çarpı x2'nin karesi. Nokta nokta işte Pn çarpı xn'in karesi olur burada. Böyle bir ifade olur ve hepsi karesi olur. Ama ben diyorum ki ya abi bak, benim x1 çarpı x2'li terimim ya da x1 çarpı x3'lü terimim de aslında burada olabilir diyorum. Eğer böyle bir terim varsa burada enerji fonksiyonunun içerisinde ben zaten bu P1 P2 yazıyorum ya. Sallıyorum buraya P1 P2 P1 3 P2 3 nokta nokta diye zaten ben bunların terimlerini türetebilirim diyorum. Ama ben burada ne yapayım diyorum. Bakın bu P1 2, P1 3, P2 2'yi zaten benim yok etmem gerektiği için, yani ben bunları kararlılık denkleminde yazamadığım için aslında buradaki P denklemini ben nasıl yazmam gerekiyor biliyor musunuz? P'nin transpozunun P'ye eşit olmasını bekliyorum. Yani benim P matrisim şöyle olacak ki sallıyorum 1'e 2, işte burası eksi 1, burası da eksi 1 olacak, tamam mı? Ben bunu yaptığımda, bunun transpozunu aldığımda zaten bu sistemin içerisinde iki taraf değişmeyecek. Niye biliyor musunuz? Çünkü bunun yanına ben x1 ve x2 yazdığımda, sağına da işte şöyle atıyorum x1 x2 yazdığımda, bakın bunların çarpımını yaptığımda bu eksi 1 ile eksi 1 ifadesi zaten birbirini benim için süpres edecek arkadaşlar. Çünkü x1 ile x2'nin çarpımı, x1 ile x2'nin çarpımı aslında bunlar götürecek birbirini. Şimdi bu transpoz olmasının aslında sebebi bu. Ve ben burada her zaman için ne diyorum? Eksi 1 yazdım buraya ama benim şöyle de bir koşulum var. X'in başındaki hiçbir ifade karesel olduğu için ne olamaz? Negatif olamaz. O yüzden bakın PTP eşittir büyük 0 diyorum arkadaşlar. Şimdi bu benim kuralımdı. Ben bunu buldum. Eğer ki bakın ben bu ifadeyi bulduysam artık ne yapabilirim? <clears throat> Ben bu enerji fonksiyonu türevini de alarak aslında bu işlemleri devam ettirebilirim. Bir adım daha ileri götürebilirim. Onu da aslında bir sonraki derste daha detaylı bir şekilde aslında sizinle bunu çözmeye çalışacağız arkadaşlar.